Eymen'ciğim, ne yapıyorsun? Balon mu şişiriyorsun?
Bu balon değil ki. Bu şimşek mcqueen.
Ne? Pardon, özür dilerim. Evet, şimşek mcqueen o.
Ben bunu şişiyorum.
Yorulmadın mı? Bakayım şişiyor mu? Gerçekten şişiriyorsun Eymen. İstersen ver biraz da baban devam etsin.
Babam da yapıyor, amca da yapıyor.
Evet, kolların ağrımasın, ver biraz da baban yapsın.
Al. Al sen.
Hadi bakalım.
Al sen.
Hadi bakalım nasıl şişecek Eymen.
Ben de bakayım, ben buradan bakayım.
Tamam, sen de bak.
Baba şişiriyor. Bak tekerlekli de var.
Evet.
Dönen tekerlekli de var.
Evet. Bak şişiyor.
Dönen direksiyon
Evet. Güzel oluyor mu Eymen?
oluyor. Aa, gözü var. Gözü de gördü.
Evet. Şimdi gözlerini de şişirecek baban, değil mi? Bak çok güzel oldu Eymen.
Ama çok güzel.
Çok ne?
Ben buraya gireyim mi?
Gir bakalım içine. Ben şimdi kulaklarını gözlerini şişirecek. Sen gir istersen bu arada içine.
Girmeyeceğim.
Lütfen.
Tamam.
Bakayım.
Ayaklarımı gördüm. Gördüm, gördüm.
Gözleriyle kulakları da mı şişiyor Eymen?